Yakışıklı gel. Gel. Ben televizyonda görüyoruz. Biraz gel. Hocam şeyde, Levent Hocam da çok selam var.
İyi gördüm seni. Ne haber?
Hocam sizi sordu.
İyiyiz, iyiyiz Allah'a şükür.
Ersen abi
Dua ediyoruz senin için. Dualarımız seninle.
Şimdi bir baba cennet olacak. Ersen abi özel bir program hazırlamışlar. Çünkü üç güne bizi tedavi görecek. Nasipse bir iki ay, üç aya bir ayağa kaldıracak.
Aslan gibi olacak. Aslan gibi olacak.
Evet.
Duamız, kalbimiz, gönlümüz seninle. Seni çok seviyoruz.
Biz de seni seviyoruz.
Herkes seni çok seviyor.
Ben sürekli söylüyorum evde.
Seni çok seviyorlar. Milli takımla beraber oynadık.
Evet.
Az anılarımız yok beraber.
O zaman onun şanssızlığı onun karşısında o zaman.
Evet, evet.
İyi bir Ersen abi. Hocam Ersen abi.
Tanıdın beni. Tanıdın mı beni? Şenol Hoca. Şenol Güneş. Golcü.
Sizi çok seviyor hocam.
Evet. Allah şifa versin. Allah sağlık versin. Ama epey toparladı herhalde eski haline gelip başladı.
Daha iyi hocam.
Evet.
Nasipse şimdi e, özel bir program hazırladılar Bursa'da.
Ne diyorlar? İnşallah ha, toparlayacak değil mi? İyi hadi bakalım ya.
Orada bir iki üç aya ayağa kalkacak Ersen abi.
Hadi bakalım. Allah şifa versin. Bir şey olursa yardımcı oluruz, tamam mı? Şey yaparız.
Tamam hocam.
Görüşürüz.
Bir de sizi bir fotoğraf çekelim hocam.
Tabii tabii gel. Gel bakalım şöyle ben geleyim yanına. Hadi bakalım.
Şöyle bir geçeyim de hocam hocam.
Gel sen de gel. Gel.
Ersen abi gel. Şöyle. Teşekkürler.
Hadi hoşça kal, tamam mı? Kendine iyi bak.
Hocam çok sağ olun.
Görüşürüz hadi. Burada değil mi? İstanbul'da şu anda. Hep burada.
Şimdi İzmir'e gideceğiz hocam. Maç için getirdik.
Ha, evet. Tamam, tamam. Hadi bakalım.
Tabii ki Galatasaray şu an. Bakıyorum.